Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün craftrise oynuyoruz. Yanımda Atlas var. Atlas daha hiç görmediniz. Atlas en yakın arkadaşlarımdan birisidir.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada 50 abone olduk.
Aynen.
Teşekkürler. 50 abone özel videoyu ben çekene kadar biz 59 abone olduk. Ben üşengeç olduğum için yarın çekerim, yarın çekerim diyordum hep. İşte direkt 60 abone özel video çekeceğim. Zaten bu videonun çekildiği tarihte 59 aboneyim. Bir abone daha gelirse 60 abone olacağız. Atlas'a 50 abone özel video da alacaktık. Artık şimdi aldık.
Aynen.
Neyse hemen oyuna geçelim.
Bir.
Evet arkadaşlar, şimdi tur başladı.
Evet arkadaşlar. Aynen.
İşte öyle. Girsen. Sen yatağı kapla.
Hop.
Ben altınlarımı veriyorum sana direkt.
Var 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 var. Hoppa hop.
Tahta al, tahtayla kapla. Ben direkt yan basaya gideceğim.
Oğlum, olta falan yok mu? Neyse ben yatak kaplıyorum. Hop. Neyse. Ben bu arada Bedwars'ta biraz yeniyim.
Evet arkadaşlar, Atlas çok iyi değil.
Yani Craft Rise'da daha iyi. Aynen noob'um ben. Taco yatağımızdan yapıyoruz her zaman gibi.
Yan takımdaki kişi tek başınaymış.
Taco yatağımızı
Arkadaşlar bu arada oyunun sesi size gelmiyor. Özür dilerim ondan. Kulaklığımda problem var işte. Mikrofonumda, kulaklığımda, neyse ne. Buğra'yla olduğumuz videoda da söylemiştim. Ben buraya bloklayamıyor muyumdu?
anlattı. Aynen.
Ne?
Diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Adam shop'tayken onu öldüreceğim. Diyecekken demir kılıç almış oğlum. Ben nasıl öldüreyim seni?
Gel gel Beysi. Ana zaten ölmüşsün. Bize gelecek mi o?
Ya oğlum insan bir bekler.
Ay. Al demir kılıç alırsın.
Ver ver.
Al çünkü.
Oh oh maşallah.
Bir tek şeyim var şu an. Hemen yatağımızı mükemmel bir şekilde kaplayalım.
<clears throat>
Bir sürü cam aldım.
Ben karşı takımı kıracağım bu arada. Çok kırasım var.
Ben cam aldım.
Şöyle. Kanka tamam, ben şu an takımı kırınca şey derim. Elma yiyip gideceğim direkt.
Ne elma? Böyle mi?
Griler eliyor galiba.
Yok ya yatak.
Grili kıracak. Kırdı.
Bize biri gelmiyor tamam. Anlık gelik. Lan. Ha, tamam.
Ya hilesin sen. Ya kılıçla vurmayı unuttum. Ya hayır. Yine vurmasaydım orada. Olurdu aslında.
Gel gel base. Ben yatak kapladım azıcık.
Neyse.
Bir şey olmaz.
Kanka bir tane cam eksik.
Kanka bir şey olmaz.
4 tane daha doğrusu. O demir bırakmışsın, eyvallah.
O yatak maşallah mükemmel olmuş. Mükemmel. O takım elendi o zaman.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Aa, şurada minnak bir ada varmış. Elmas olması lazım oranın herhalde.
Daha ben en taşı mıydı? Öyle bir şey vardı ya, onunla da kaplayacağım.
Kapla.
Kanka elmas ay altın varsa verir misin?
Kanka yok.
Yok mu? Emin.
Altın elmam var. Onun altınlarını mı sokacaksın şık şıka?
Ha, çok komik ha.
Harbiden çok komik.
Aynen.
Kırılacak mükemmel bir yatak buldum ben bu arada. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Nerede?
Burada.
Hele gibi gelsin o. Hele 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 hele.
Ya abicim neyse. Üstünde pek çok.
Dayı ama yatağı o kadar mükemmel kaplayıp da ölmem ayrı bir güzel değil mi?
Ne var oğlum yatak kaplamanda? Ya turuncu da geldi. Ne oluyor bizim buraya?
Aa kaçtı. Mal yatağı bile kıramadan kaçtı.
<laughs> Kaçacak tabii. Ölmek istemiyor.
Lan altın atıyor. Hayır ben onları kullanacaktım. Biri ne oldu?
Atlas ne alaka? Adam mı altın atıyor?
Kanka gel gel. Gel gel aşağı altın attı gel. Hop gel kanka. Geliyor geliyor yukarı çıkıyor.
Kanka bir şey olmaz. Ateş topu mu atacak? Ne edecek? Ben elmayı yiyeyim şimdiden. Bedirhan'mış adı.
<laughs> Tanıdıklar. Sana vuramaz.
Uf!
Helal.
İstek aldım. Helal olsun bana harbiden. Ne yapıyorsun?
Kanka.
Ya nasıl vuruyorsun?
At. Ben zıplayabilsem zaten vuracağım da.
Atlas sen oyala. Ya bu bana vuruyor, ben ona vuramıyorum. Sıkıntı orada.
Hı.
He, gitti zaten.
Kaçtı kanka adam.
Düştü mü lan o? Yo, düşmemiş.
Düştü büyük ihtimalle. Yok gitti. Of bizim bir kanka.
Chat'te yazardı oğlum o zaman.
Al kanka.
Ver kanka.
Geliyor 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 geliyor. Hissettim.
Kıramayacak ki. <laughs> Hissettin aynen.
<laughs> Ha zort. Hı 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 hı.
Ben demir kılıç aldım.
Gel gel gel. Musti gel.
Ha. Tamam. Şunu geliştir.
Tamam ben şuradan bir end taşımızı alalım.
Balta al.
End taşı.
Elma al. Şöyle.
End taşı. 24 tane end taşı. Mükemmel.
Oğlum 20 yatağa çok da önem verme bence. Çünkü ikili bu. Dörtlü olsaydı, üçlü olsaydı, yani dört tane takım olsaydı neyse de.
Kanka tamam da boş ver.
Tamam.
İkililerde de çok önem verilmiyor. Hayır ya. Üstümde ne ararsam vardı.
Ne oldu?
Aşağı düştüm.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. Geçmiş ol. Ya kanka demirleri var sana be.
Kanka demirim yok. Aldım çünkü yine aldım.
Yatak kaplayacaktım.
Ya kanka şarkı söyleme, telif falan olursa çok kötü olur.
Doğru. Ben video işlerini bayağı unutmuşum ha.
Aynen. Atlas'ın eski bir kanalı vardı. O kanalda ben de vardım da Atlas artık o kanalı hiç kullanmıyor. Öylesine duruyor.
Eski mi? Abone olacaklarsa olabilirler.
Hayır, linkini koymayacağım çünkü çok kötü bir kanal.
Değil mi? Ya öyle olsun, bizim eski videolarımız var be. Anı anı.
Aynen anı onlar, boş ver sen.
Anı aynen, boşver.
Belki bir videoda özel <laughs> olarak gösteririz.
Aynen. <laughs>
Oha çok güzel durdum ha.
Oğlum yatak ne kadar güzel olmuş bu arada, şaka.
Eline sağlık kardeşim.
Önemli.
Lan. Ben bir yan base'in madenini alayım. Baya birikti çünkü. Yani inşallah almadılarsa.
Yan beysin mi?
Sen base'te kal, birisi falan gelirse. Oha lan, turuncularla kalmışız biz.
Oğlum 12 şeyim kaldı. Kanka biri geldi sanırım.
Oyalayıver.
Hissettim. Aa turuncular! Gel gel BS gel.
Ya kanka şaka mı yapıyorsun?
Beni öldürdü. Beni öldürdüler gel.
Kanka ben de hiç gelecek gibi değilim.
Ay ben böyle işi bu.
Sen oyalayıver de ya. <laughs> Kanka ne bağırıyorsun?
Hadi bay bay. Bay bay. Ben öldüm.
Ben mi kaldım onlarla?
Neyse seni izleyelim. Evet sen neredesin? Ya <laughs> ya ticaret yapıyor çocuk ha.
Ben de onlarla PvP'ye gideceğim hadi. Ben de onlarla PvP'ye gideceğim. Kaybedeceğim ama olsun. Demir taş kılıcım var. Lan adam ne ara gelmiş?
Demir taş kılıç.
Görünmez miydi?
Ender attı. End attı end.
He.
Ender pearl.
Ay, Ender taşı diyorum, Ender Pearl. Neyse yeni tura geçelim. Evet arkadaşlar, yeni turu geçtik de tam videonun kesildiği yerde <laughs> Atlas bardağı kırdı herhalde, bir şeyler oldu.
Evet yeni de.
Ses geldiyse kusura bakmayın.
Aynen kırılmadı da şey düştü.
Atlas sen, ben direkt yatağımı kaplıyorum yünle.
Highlight bir Allah rahmet eylesin.
Ne alaka lan?
Kanka bir tane adam geldi. Ha, yeşil bizmişiz oğlum.
<laughs> Ya.
Sen adam değilsin. <laughs>
Kanka hiç komik değildi bu arada.
Oğlum niye yünle kapladın? Al şunları.
Kanka sen kırıver ya, bir şey olmaz.
Neyse bende kalsın.
Ben sana hatıra olur, hatıra olmaz da lazım olur sana filan. Ben bu base'e gideceğim bu arada.
Bu arada abonelikleriniz için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Değil mi Mustafa?
Ben söylemesem aklına bile gelmeyecekti çocuğun, düşün yani.
Yo, ben videonun sonunda diyecektim.
Videonun sonunda diyecektin ama ben ilk başta dedim.
Ya bu tarz işler videonun sonunda söylenmiyor mu? Lan bunlara ne olmuş?
Söylen. Öyle mi? Kanka ben video mu çekiyorum da? <laughs> Şaka lan şaka.
Kanka ne alaka şimdi senin video çekmen de. Bu adam elenmiş mi? Ana beleşe maden.
İsrail'in tak. <laughs> Ya.
Oğlum şarkı söyleme.
Ne bileyim oğlum aklıma.
Arkadaşlar Atlas burada şarkı bağımlısı. Bana hep şarkı söylüyorsun sen diyordu.
Aynen.
Daha kendisi şarkı söylüyor, farkında değil herhalde. O arada şarkı söylerse.
Arkadaşlar Valorant oynarken görmeniz lazım. Troll gücü.
Arkadaşlar Atlas çok yalancı birisi bu arada. Onu da söyleyeyim.
Ne, yalancı mı?
Evet, bayağı yalancısın.
4 yıllık arkadaşına yalancı mı dedi?
5.
5 doğru 5. 5 yıllık arkadaşına niye yalancı peki?
Ya boş ver oğlum bu karılar ya.
Bir de demirin var mı? Demirin var mı? Demirin var mı?
Demir istiyorum bir de utanmadan.
Kanka boş. <gasps> Elimde bir tane arttı.
Lan ben niye elmas havadan gidiyorum ki? Hem maviler varmış.
Ne olur ne olmaz bir tane altın elma.
Aha, demedi.
Kanka. Kanka kim attı o yakar topu? Yakar top diyorum. Yakar top.
Yakar top mu? <laughs> Elim terledi lan. Bir saniye, elimi siliyorum arkadaşlar şu anda. Heh, sildim elimi. Bu arada bana yün lazım.
Dünyanın en değişik yatağını yapıyorum. Ben taşı bir tahta. Kanka bir şey diyesim geldi de boş ver.
Deme deme, gerek yok, ne diyeceksin?
İki oda bir soba. İki oda bir soba tam demeyeceğim.
Ya sus lan bir.
<laughs>
Arkadaşlar bu video çok kötü.
Mustafa abimiz sinirlenirse olur gibi part 2.
Kanka bu arada yayınlamayak bence bu videoyu.
Kanka neden oğlum?
Ama ya abi makroyu kapat ya.
Yayınlarız arkadaşlar, boş ver. Harbi abi makroyu bir
Azalt var ya.
dayı bu.
50'de mi kullanıyorsun?
Sen öldün mü? Hop bir tane altın.
Maşallah. Ağaçta bir tane adam var bu arada. Ateş topu atar, bir şey atar. O çünkü çok ateş topçu birisi.
Adamsa gelsin bu arada.
Aha al işte.
Ya yiyorsa gelsin bu arada.
Aynen anca havaya çıkıyorlar. Lan? Benim canım full diyor orada. Full olmaya da bilir. Tam emin değilim. Arkadaşlar bu arada ben de çok kötü oynuyorum.
Ha zor.
Kusura bakmayın sıkılıyorsanız.
Kapat kapat.
Ateş topu mu attı bu?
Evet.
Tahmin etmiştim.
Bunu tahmin ettiğim için bir tane de ben ateş topu aldım.
Ben niye aşağı atladım acaba? Elmas alıyordum.
Adam mı aşağı atladı?
Ben. Adam niye aşağı atlasın?
Ha niye? İşte ben de onu sorgulayacaktım da boş ver. Oğlum yatak çok güzel oldu lan. Hiç kimse kıramaz bu arada yatak. Değil mi?
İnşallah.
Arkadaşlar değil mi öyle?
Şu anda ben öylesine oynuyorum bu arada.
Bu arada arkadaşlar hastayım. Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Her like bir geçmiş olsun.
Ama hasta falan değilsin, boş yapma.
Hastayım bu arada. Sen oğlum.
Benim niye haberim yok? Videoda niye haberim oldu?
Kanka çünkü videoda söyle.
Videoda ben de yeni öğrenmiş olayım diye mi?
Evet.
Niye böyle bir şey var?
Ne sandın? Kanka sen ne yaptın?
Aşağı inmeye çalışıyorum kanka, hasar almadan alacağım da gel bir kalpten bir şey olmaz. Kanka keskin kılıç 4'tü değil mi? Heh tamam. Oo.
Keskin kılıç mı bastık biz?
Kanka daha yeni bastım. Chat'e okusan anlarsın.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Bu yatağı.
Keskin kılıç mı bastık biz diyorsun ya. Ateş topu var elinde. Geri gönderdim ateş topunu.
Oy! Helal. Adam nereye gitti?
TNT var. TNT'yi geri gönderemiyor.
Hani
Sıkıntı orada.
senin hayır!
Lan Discord'dan arıyorlar. Bir saniye.
Tamam 3 2 1.
Evet arkadaşlar. Kaydı alıyormuş. Az önce Discord'dan birisi aradı. Ondan sıkıntılar falan çıktı. Boş verin siz.
Aynen.
Ben ölmüşüm bu arada.
Yatağımız kırıldı. Yatağı kırıyoruz o yüzden.
Sen niye kırıyorsun yatağı? Ha kırılmış zaten.
Aynen.
Ben olsaydım kırılmazdı ama bak.
Kanka sen zaten vardın.
Ama AFK'ydım işte, Discord'a bakıyordum. Ben niye buraya çıktım lan?
İşte
Mavilerin yatağı kırmaya gidiyorum. Kıramayacağım ama olsa gidiyorum yine. Orada mavi mi kırmızı mı? Kırmızıymış, olsun, madenlerini alırım.
bir tek şeyim var şu an. End taşı.
Altın mı?
End taşı kanka.
Lan. Hı. Ya. Neyse. Of, bal gibi elmas birikmiş. Maşallah.
Bak şimdi clutch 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 kanka bak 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 bak.
Oğlum ben sana niye bakayım ya?
Clutch. Oy, clutch'ı görmen lazımdı bu arada.
Arkadaşlar Atlas çok şımarık biri, haberiniz olsun.
Ayıp ama ya.
Oğlum ne ayıbı ya.
Sen neredesin Musti?
Base'in içine gel. Seni bekliyorum.
Ha?
Seni bekliyorum. Gel oğlum.
Ha tamam. Hop. Oğlum çok fena birikmiş.
O yüzden seni bekliyorum kanka.
Benim demir kılıcım varmış. Ha, keskinlik bassana.
Kanka keskinlik vardı zaten de ben niye demir kılıç aldım? Altınlar boşa gitti vallahi. Neyse.
Kanka bende de vardı zaten.
Oğlum ya ben niye demir kılıç aldım?
Harbi ya, sen niye demir kılıç aldın?
Ben de onu soruyorum. Ben niye demir kılıç aldım? Kanka bu arada ölürsek.
Sen harbi.
Arkadaşlar bu videoda 2 tur oynarız yüksek ihtimal. Çünkü çok uzamasın. Hatta bu tur bitince kapatma ihtimalimiz belki. Çok uzar.
Belki.
Uzamasına bağlı. Elmaslı alırsam bununla bir şey alınmaz. Sal bence gerek yok.
Hop hop hop.
Ya da güçlü zırh 2 10 saniye bekleyelim. Atlas bana bak.
Kanka. Kanka al kanka.
Elmas kazmayı ne yapıyorsun lan? Neyse. Çok mu zenginsin?
Evet. Bir sürü elmasım var. Bu arada biraz daha Minecraft videoları isterseniz like atıp abone olmayı eksik etmeyin.
Evet. Bu videoya... Arkadaşlar bu arada 20 abone özel videoya 39-40 öyle bir like gelmiş. Teşekkürler. Bu videoya da 20 like gelsin o zaman. 20 like gelmezse yeni video atmam.
Atmaz.
Atmam.
Atmaz.
Atmam.
Ben de olmam. Ben de olmam değil mi?
Ben atmazsam sen nasıl olacaksın zaten?
Aynen. Atmazsa ben de olmam. O
Neyse. Atlas bunların yatağı kırak mı lan?
yüzden işte.
Ben kırmaya gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Hadi gidiyoruz. Replik çalmış gibi.
Oğlum bunlar herkesin yatağını tek tek kırıyor bu arada. Ya end taşıyla yol yapan Atlas ya.
Kanka ya. Kanka <laughs> oğlum çok zenginim diyor.
Ya zenginliğin neyse. Kırdım bu kadar basit.
Oğlum onların yatak zaten kırık mı?
Kaç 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 kaç.
Yatağı sen mi kırdın?
Evet ben kırdım. Chat'e bakarsan görürsün. Dur kapatalım da gelemesinler. Şöyle.
Dur ben havadan şöyle bir ok yağdırabilir miyim oraya?
Atlas artık full base'e kapanmamız lazım. Şu an ikimizin de yatağı yok. İkimiz de şeyiz de buradan düşersem ben ölürüm. Heh, şurası varmış.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah mı?
<laughs> Ölür müymüşsün sen?
Öldürmüşüm.
Ölüyordum.
Tamam. Güzel şu anda.
Hop! Al okunu.
Ben bir garanti olsun diye altın elma yiyeceğim. 3 tane alayım, bir tanesini yiyeyim.
Clutch. Merhaba, ben de altın elma alacağım. 3 tane alayım, 4 tane yiyeyim.
Ne diyorsun oğlum?
Kanka bana bir tane altın atsana be. Bir tanecik.
Kanka altınım yok. Oraya bir yere bırakmış olabilirim. Bir tane birikmişti çünkü.
Yay, bir tane. Ben şu an yemeyeceğim.
Kanka nereden gelecek bunlar?
Buradan gelecekler kanka. Dur yol yapalım.
Kanka yapma yapma. Bekle, şu anda en önemli şey etrafa bakmak.
Kanka ortaya yol yapalım.
Kanka ortaya gitmeyelim. Pusalım artık. Ne alacağız başka? Atlas ölürsen benden değilsin ha. Şu anda biz ikinci turda mıyız, ilk turda mıyız?
Gel kanka sen. 2. Gel kanka.
He tamam, o zaman çok uzamıştır video. Bu turdan sonra kapatalım.
Kanka gel kanka sen.
Ya kanka en taşıyla yol yapıyorsun. Sen ne enayisin?
Kanka yatak kırıldı zaten, hiç umurumda falan. Değil.
Bu kadar en taşını nereden buldun? Konuşamadım lan.
Kanka adam ortada.
Kanka gel dalak ya.
Kanka ben saklıyorum.
Kaybedersek çok da önemli sanki. Kazansak ne olacak? Kaybetsek ne olacak?
Kanka aç şey ye, şey ye, şey ye.
Ben hadi yiyeyim senden.
Altına.
Sen istedin diye.
Bas kanka şu an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum adam görünmez.
Ya kanka kılıca vur o zaman, iyi misin?
Ben ne yapıyorum dayı, sen ne öleceksin?
Ya hayır, vuracaktım biliyor musun?
Ah be, kaç canı vardı? Kaç canı vardı?
3 canımı yani 1,5 kalbim 2 kalbim öyle bir şey olması lazım.
Of. Neyse.
Neyse bitirişe geçelim.
Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Öyle işte. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 20 like gelmezse yeni videoyu atmam. 40 günü beklersiniz yani.
Atmaz.
Ve son bir abone.
Aynen, ben de olmam.
Abone olun. 60 abone olacağız. 60 aboneden sonra hedef 100 abone. Neyse bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.